Bir Ana Bir Kız. Melek Film, senenin filmini sunmakla gurur duyar. Bir Ana Bir Kız.
Ben masumum. Masumum. Masumum.
Bir Ana Bir Kız, zevkle seyredeceğiniz bir film. Bir Ana Bir Kız, Kahkaha Tufanı. Bir Ana Bir Kız.
Ona dil uzatma, vallahi çarpılırsın.
Deli etmeyin adamı be! Lan benim çarptığım karı milletini yan yana koysam buradan Bağdat'a tren hattı olur, salatalıklar. Ya, he. O kızı size burada masada bikiniyle oynatmazsam bana da alp demesinler.
Hiç rahat duramaz mısınız siz? İğne kırılacak.
Bir Ana Bir Kız. Yepyeni bir konu, yepyeni bir anlayışla beyaz perdeye aktarıldı. Bir Ana Bir Kız. Her karesinde hareket, her karesinde yeni bir sürpriz.
Ne şirin yer.
Ya sağ ol. Bütün ömrüm burada geçti. Tam 16 yıl.
Odanızdaki kitaplara baktım bu sabah. Kapıdan sorsak Necla'ya acaba tanırlar mı dersin?
Abla bırak şimdi Necla'yı.
Ama oğlum yapmayın teyze, ne oluyor size böyle, bırakın. Ah!
Ne yapalım kızım, uçarken görmüşler seni.
Hani masraf etmeyeceksin?
Hı. Bugün paralıyım, tam 200 kağıdım var.
200 mü? Koca davadan 200 mü aldın?
Adam fakirdi.
Ah o muhtar denen alçak bunların bir tanesini bana yapsa uğruna kurban keser.
<laughs>
Kızım, Necla Hanım. Aman muhtar, ay muhtar.
Bir Ana Bir Kız. Bu unutulmaz filmi dev bir oyuncu kadrosu yarattı. İşte herkesin kalbinde taht kuran, Türk sinema semalarında parlayan büyük yıldız Nejla Nazır, beyaz perdemizin rakipsiz yönü, genç kızların sevgilisi Aytaç Arman ve üstün oyun gücüyle dev sanatçı Yıldız Kenter, Kadir Savun, Kenan Pars, Hikmet Taşdemir, Mürüvvet Sim, Nubar Terziyan, Hakkı Kıvanç, Renan Fosforoğlu, Hasan Demirkol ve adını kolay kolay unutamayacağınız Süleyman Turan.
Ama kızım bak.
Ne bakacakmışım abla? Sanki kötü bir şey söylemişim budalaya. Yalan mı yani? Pısırık değil mi? Yakışır mı onun gibi yakışıklı, mert, şeker gibi tatlı bir çocuğa?
Bak kendin de söylüyorsun.
Ne kadar da tatlı canınız varmış.
Affedersiniz.
Kıpırdamayın. Hayrola?
Sürpriz yavrum. Bugün benim doğum günüm. Bir iki kişi davet ettim. Tabii en başta sen.
Ama abla oldu mu yani?
Sen beni korkuyorum sanıyorsun değil mi? <laughs> Deli olan. Ölmekten hiç, hiç korkmuyorum oğlum.
Bir Ana Bir Kız. Daima en iyi filmlere imzasını atan rejisör Osman Seden'in büyük bir itinayla hazırladığı bu film sinemamızda.